Dünyalar ve boyutlar arasında bir yer var. Bazıları burayı dışarısı olarak bilir. Bazıları ise bilinmezlik olarak. Gerçekten bilenlerse buraya hiçlik der. Hiçlik adının aksine hiçbir şeyin olmadığı bir yer değil, ağza alınamayacak şeylerin ve hatta insan aklına sığmayacak korkuların yuvasıdır. CHOGATH işte bu hiçlikten doğmuş bir yaratık. Gerçek doğası o kadar korkunçtur ki kimileri adını bile anmaz. Türdeşleri Runeterra'da kendilerine has bir korku cenneti yaratmak için boyutlara ayıran duvarları eşeleyerek bir çatlak, bu dünyaya açılan bir yol arıyorlardı. Bu yaratıklara hiçlikten doğanlar denir. O kadar eski ve korkunçlardı ki tarihten tümüyle silinmişlerdi. Hiçlikten doğanların başka dünyalarda ağza alınamayacak korkunçlukta yaratıklardan oluşan muazzam orduları komuta ettiği, bir zamanlar Runeterra'dan artık tarihin karanlıklarına gömülmüş kuvvetli sihirlerle sürüldükleri rivayet edilir. Bu hikayeler doğruysa hiçlikten doğanların bir gün geri döneceği söylentilerinin de doğru olması gerekir. Şu anda bile Icathia karanlık bir güç harekette. Kin ve şiddetten meydana gelmiş yabancı bir varlık olan CHOGATH, en gözü pek kahramanlar dışında herkesin korkuyla sinmesine yol açar. CHOGATH kendi vahşetinden beslenip tıka basa doyarken büyüyüp şişmekte. Daha da kötüsü bu varlığın üstün zekası hiçlikteki dehşetin kendine ait bir bilincinin var olduğuna delalet.